Ne yapıyoruz? Basıyoruz arkadaşlar. Kritik büyümüzü yaptık, bastık. Kama dizilişimizi seçtik. Çift, çift dedim, çift geldi. Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün sizlerle birlikte Rise of Kingdoms'ta yeni bir çanta patlatma videosuyla karşınızdayım. Bugün daha önceki videolarımızda çantasını patlattığımız X Dejavu'nun çantasını bir daha patlatıyoruz. Kendisi bu sefer çıtayı arşa çıkarmış. K V K ödüllerimiz var. Burada görmüş olduğunuz gibi birçok ödülümüz mevcut. Ek olarak çantasını da doldurmuş. Yine deneysel ilginç bir video bizleri bekliyor. Aynı zamanda da çantasını patlatırken ek hizmet olarak hesabında ufaktan bir inceliyor olacağız. Çünkü kendisi sürekli birikim yapıp aktif oynayan bir oyuncu. Açıkçası merak ediyorum yani nasıl bir komutan tercihi yapmış, ekipmanları ne durumda, osu ne durumda, busu ne durumda çok merak ediyorum açıkçası. yirmi dokuz milyona yüz elli altı milyonluk bir leş puanı mevcut. Sizinle bu ilginç hesabın sır perdesini aralamak istiyorum. Eğer hala da kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Şimdi V I P on üçe geliyor bu arada, az kalmış. Öncelikle komutanlarımıza bir girelim. Full bir Nevski görüyoruz arkadaşlar burada. Fakat ekipmanları giydirmemiş. Sanırım yakın zamanda Kubin kaçmış. Ya da ben hesaba yeni girdiğim için öyle görünüyor. Ekipmanları şu anda bu şekilde. E böyle bir birikim yapan hesapta ekipmanların bu şekilde olması gayet normal, doğal. Ona yapacak bir şey yok. Yeni bir silah yapıyormuş ama onu da ne zaman yapar tamamlar bilemiyorum tabi. Burada bir de harcımız var ama bir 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 bir. Şu anda galiba Nevski ve Huo Kubing oynuyor. Fakat süvaride bildiğim kadarıyla herhangi bir diziliş şeklinde D-Arch'ı daha çok tercih ediyorlar. Yani D-Arch Nevski veya D-Arch Kubing oynanıyor diye biliyorum. D-Arch genelde arkada oynanıyor sanırım. Süvari ile ilgili pek fazla bilgim yok. Lütfen beni yorumlarda bu konuda aydınlatın. Ama denenebilir, oynanabilir herhalde. Net bir şey diyemiyorum. Süvarici arkadaşlar bu konuda bizi bilgilendirirse çok sevinirim. Onun dışında buradan bakacak olursak burada alakasını çözemediğim bir komutan botu var. Sun Tzu'da Ebedi Gecesi var. Kubing'de görmüş olduğumuz gibi Kubing'de Navar'ın kontrolü var elinde şu anda. Ve şu anda Cehennem Çölü mızrağı yapıyor. Sadece altı parçası kalmış. Muhtemelen ekipman parçası olarak da zaten epey birikimlidir diyecektim. Çok da birikimli değilmiş. Yani bunları yapar, oynar, dener, görür. Dediğim gibi süvari ile ilgili pek fazla bilgim olmadığı için şu an kendisini yönlendiremeyeceğim. Fakat bir dizilişine bir bakalım ne durumdaymış. Yani evet, daha yapacak, yapması gerekiyor. Özellikle bu açacağımız sandıklardan sonra gereksiz tesisatlarını da bozarsa ki bin altı yüz kırk dört tane var, hiç bozmamış. Yani dokunmamış resmen. Görmüş <laughs> olduğunuz gibi bitmiyor sayfa. Yani bunları da bozar. Şöyle bir yalandan seçsem, geri dönüştür desem, tümünü seç desem bin dokuz yüz elli dört tane. Hadi diyelim bin beş yüz tane bu sikkeden var. yüz kırk sekiz tane de altın sikkeden geliyor. Hadi oradan da bir yüz tane gelse desek tesisatlarını vesairesini kurtarır. Şu anda bu K V K kaç? K V K dört değil bu. beş olabilir. Bir bakalım krallıklara bir genel bakış yapalım. üç bin doksan sekizde oynuyormuş. altı yüz yirmi dokuz günlük bir krallığa göre yirmi dokuz milyon maalesef düşük bir güç. Fakat kendisi sürekli olarak birikim yaptığından dolayı bunun bu şekilde olması çok doğal. Şunları da toplayalım. Gelme elimizdeymişken bunları da alalım. Seviye atlattıralım kendisine. Şunu da açalım ve yavaş yavaş artık sandıklarımıza doğru gelelim. Bu sandıkları açtıktan sonra yine bir gücünde bir patlama, yükselme olur. Artık bunu M G'de mi yapar, başka bir şeyde mi yapar onu bilemiyorum. Ama muhtemelen gücünü epey yükseltecektir bu sandıklardan sonra. Şimdi gelelim bunları toplamaya. Buradan üç tane anahtar alacağız. Bu arada hükümdar anahtarlarını açmayacağım arkadaşlar. Çünkü hükümdar anahtarlarının K V K başlarında çok güzel bir etkinliği var. Gönül isteğiydi sanırım adı. Gönül isteği etkinliğinde o hükümdar anahtarlarını harcamanız gerekiyor. O etkinlik dışında hükümdar anahtarını harcamanızı hiçbir şekilde önermiyorum. Buradan da yedi tane anahtar aldık. üç tane ekipman şeyi aldık. iki tane anahtar daha aldık. Bu arada hızlandırmalar da epey fazla. Bunları bir hızlı bir şekilde toplayalım. İşimiz kaldı mı? Muhtemelen kalmadı. Şimdi geldik sandıklarımıza. Önce sekiz yüz on yedi tane bir ikmal kutusu açalım. Evet, sekiz yüz on yedi ikmal kutusundan bize yirmi dokuz tane gümüş anahtar, dört tane altın anahtar verdi. Birçok hızlandırma verdi. Yani çok mutlu etmese de en azından yüzümüzü güldürecek miktarda bir ödül veriyor ikmal sandığı. Sihirli sandığa geldik. Biliyorsunuz bu günlük görevleri yaptığınızda gelen sandık. Buradan bize dört tane hedefe ışınlanma geldi ki bence bu sandıkta en önemli şeylerden birisi hedefe ışınlanma. Ve dört saatlikte hızlandırma aldık. Biraz da A P puanı aldık buradan. Çok da özel şeyler vermedi. P R K V K'daki yağmacı sandığı otuz iki tanesini açacağız. Buradan üç günlük hızlandırma bekliyoruz. Bakalım üç günlük hızlandırma geldi mi? Kaynak geldi belli bir miktarda. Cevher görüyoruz. Kristal anahtar. Yine hızlandırmalarımız mevcut ama maalesef üç günlük hızlandırma göremedik. üç günlük hızlandırma çıkartamadık. Şimdi haçlı tedarik sandığına geldik. doksan üç tane de buradan açtık. Yine kaynakları görüyoruz. Anahtarlar vesaireler. beş K'lık bir A P puanımız var burada. yetmiş saatlik araştırma hızlandırmalarımız var. Yine burada üç saatlik dokuz tane hızlandırmamız mevcut. Bunlar araştırmalarına büyük katkı sağlayacaktır. Hesabını uçuracaktır. Şimdi geldik en sevdiğim deneylerden bir tanesine. Biliyorsunuz bu seferde bize verilen sandık arkadaşlar. Bu sandıktan altın kafa çıkma ihtimali var. Bakalım bin on tane bu sandıktan açınca neler gelecek, neler gelmeyecek hep birlikte göreceğiz. Ben efsanevi komutan heykeli en azından bir iki tane bekliyorum. Evet, evet iki tane geldi gördüğünüz gibi. <laughs> Bayağı geldi. E, çok düşük ihtimaller, çok düşük oranlara yapacak bir şey yok. Beklediğimiz bir şeydi bu. üç yüz seksen dört tane telafi sandığı. Telafi sandığından çok güzel ödüller zaten beklemiyoruz. Komutan heykeli sandığına dokunmayacağım. Arkadaşımız kendisi ayarlasın. Şimdi gelelim tesisatlara. Şimdi şurada bir dokuz tane random var. Hemen açtık randomları. İşimize yarayacak bir şey çıkacak mı? Muhtemelen çıkmadı bile. Şimdi onlu onlu bir açmaya başlayalım. Ne istemişti bizden? Beceri hasarı işlemiş, işlemişti. <laughs> Konuşamadım. Kama dizilişimizi seçtik. Çift Çift dedim, çift geldi. <laughs> Çift dedim, çift geldi. Evet, gördüğünüz gibi çift yazıtı çıkardık arkadaşlar. Hayırlı olsun kendisine. Ardından burada bir tane daha yazıtımız var. Burada da yine bir tane yazıtımız var. Şu çifti bir okuyalım. Sarsıntı. Beceri kullandığında yüzde otuz ihtimalle bu becerinin isabet ettiği tüm hedeflere fazladan doğrudan hasar, menzilli doğrudan hasar verir. Bu biraz kötü arkadaşlar. Yani yüz hasar için çok da iyi bir tesis şey değil. E, diziliş şeyi değil. Tesisat mı? Tesisat de, değil. <laughs> Konuşamadık yine. Bunu kullanan komutanın kıtasının verdiği tüm normal hasar çeşitleri bir buçuk artar. Bu da çok yüksek bir miktar değil ama çift yazıt. Artık elinde yazıt bile yoksa en azından bunu kullanır. Burayı kapattık. Şimdi bir on tane de buradan açalım. Hatta seri seri de açabiliriz. Şansımızı biraz yayalım. Evet, buradan da yine bir tesisat çıkardık yazıtlı bir şekilde. Bir on tane daha açıyoruz yine kama dizilişinde. Sarı tesisatlı şeyli yazıtlı bir şeyler bekliyoruz. Maalesef ilk açtığımızda geldi. Daha da gelmedi derken yine bir şey bulduk. Etraf sarılan kıtalara ekstradan yüzde iki hasar verir. Tamam, bu da yine kullanılabilir. Arkadaşımız en son bir açar bakar hepsine tek tek. Bunu da yaptık. Şimdi şu yirmi altıyı da bir bitirelim. Geldik diziliş tercih sandığına tekrardan. Yine çift yazıt istiyoruz. Evet, hiçbiri gelmedi. Muhtemelen şansımızı orada yedik. Ama çift yazıt da çok iyi gelmedi maalesef arkadaşlar. Yine yazıtlarımız mevcut. üç buçuk sağlıklı bir yazıtımız var. O gayet iyi. Yine yüz hasar faktörlü yaygara adında bir yazıtımız mevcut. Çok da iyi değil maalesef. Şimdi şuradan yedi yüz doksan iki tane ekipman malzemeleri sandığını açalım. Bize bayağı ekipman parçası verecek bu sandıklar ki bu sandıkları toplamak epey kolay biliyorsunuz. Seferde her gün bu sandıklardan alabiliyorsunuz. Şu an oyundaki en kritik, en can sıkıcı olaya bakıyoruz. Nedir o? Ekipman parçaları arkadaşlar, malzemeleri. Sandıktan güzel güzel taslaklar çıkardık. Gayet güzel. Bir otuz beş tane daha açalım. Silah çıkarabilirsek iyi olur. Bir tane daha silah çıkardık. otuz iki kristal anahtar geldi. Ardından burada Gölge Lejyonu malzeme demetimiz var. Bu da gayet güzel bir etkinliğin güzel ödülleri. Bunları da topladık. Kaynaklara fazla dokunmayacağım. Herhangi bir şey yapmama zaten gerek yok. Şöyle bir inceleyelim. Üstten bir bakalım, bir şey unuttuk mu burada? Hayır, şimdilik burada herhangi bir şey unutmadığımızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşımızla konuştum. Han'ın onurunu, yani bu başlığı basmamı istiyor. Hemen geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz ben çok iyi harcarım. İyi harcarım. Han'ın onurunu bir adet alıyoruz arkadaşlar. Evet, aldık. Şimdi geldik buraya. Ben bu ekipmanı istemiyorum. Bu ekipman kötü bir ekipman. Han'ın onuru. Bassam ne olur, basmasam ne olur diyoruz ve ne yapıyoruz? Basıyoruz arkadaşlar. Kritik büyümüzü yaptık, bastık. Bu iş gerçek olamaz. <laughs> Evet arkadaşlar, yine yaptık. Vallahi büyüyü yaptık. <laughs> Yine büyümüzü yaptık ve arkadaşımıza ekipmanını ayarladık. Bunun işine mi girsem acaba ya? Eğer arkadaşlar siz efsane ve ekipman basmayı düşünüyorsanız bir yüz liraya ekipmanlarınızı kritikli basabilirim. yüz liraya hallederiz arkadaşlar bunu. Nevski'ye de şöyle kaskımızı, kritikli kaskımızı takalım dursun. Hayırlı olsun. Şimdi bu ayakkabıyı da basmamızı istiyor arkadaşımız. Arkadaşlar ben bu ayakkabıyı da sevmiyorum ya. Bu ayakkabı var ya. Bu ayakkabıyı ne yapacağım ya? Yok yok. Yok yok, ben bu ayakkabıyı kullanmam diyeceğiz. Bastık. Yemez artık da. <laughs> Bunu da yemesin. Zaten önemli olan o kasktı. Kaskı kritiklemekti. Bizim için yeterli. Çok ilginç bir <laughs> video oluyor şu anda. Anahtarlarımıza artık gelelim. Artık bir anahtarları gelelim. Artık anahtarları açalım. Gümüş sandıktan başlıyoruz arkadaşlar. Gümüş sandığımız hızlı bir şekilde açılıyor şu anda. Yine buradan güzel miktarlarda hızlandırma ve ufak miktarlarda gıda ve odun aldık. K V K etkinliklerinde harcayabileceği birçok kafası oldu burada. üç yüz doksan sekiz tane altın sandığı açtık. Bakalım neler verecek. Bir tane martel verdi. beş tane işi de gördüm orada. Hala açmaya devam ediyor. Güzel miktarlarda kaynaklar aldık. Hızlandırmalarımız da yine aynı şekilde altmış saatlik araştırma hızlandırması, yüz dört saatlik hızlandırma, elli sekiz saatlikte inşaat hızlandırması aldık buradan. İşi de görüyorum burada. Mulan'ımız var, Elcid'imiz var, Pirus'umuz var. Yani işi de belki toplama konusunda kendisine yardımcı olur ama diğerleri için çok fazla emin değilim. Şimdi buradan yine hepsini aça geldik. üç yüz üç tane kristal anahtar kullanıp ekipman sandık açacağız şimdi. Ekipman sandığı açacağız. Buradan efsanevi taslaklar istiyoruz. Özellikle arkadaşımıza süvari lazım olduğu için süvari istiyoruz derken herhangi bir şekilde efsanevi alamadık. Bari parça olarak efsanevi alalım. Parça olarak da efsanevi alamadık maalesef ama olsun, yine buradan da hızlandırma kaynak ve birçok ekipman parçası, malzemesi vesairesi topladık. Bu çantalar için, bu deneysel video için çok teşekkür ediyorum. Bir yandan da hala inceliyorum bir şey unuttuk mu diye. Bu anahtarı bilerek bıraktım gönül isteği etkinliği için. Şeker ne? Gıdaya çeviriyormuş. Tereyağı. Neydi bu etkinliği ben hatırlıyorum ya. Neyse çok fazla kurcalamayalım, artık bir şey kalmadı. Bu ne? Bu da telafi sandığı veriyor. Telafi sandığı zaten çok iyi ödüller vermiyor demiştik. Şöyle bir baktık, hızlandırmaları ne durumda bu arada? Yani bu hesap uçar. Bu hesap uçar. Basarsa, eğer uğraşırsa uçar bu hesap. Bakalım bu ödüllerle, bu içeriklerle neler yapacak? İlerleyen zamanlarda artık birkaç ay sonra yine çanta patlatma videosu yaparsak bu hesapta görürüz nereye kadar yükselmiş. Evet, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan Dejavu'ya da çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.